Doktorun oradan arıyorlar.
Doktor arıyor.
Devam edeceğiz. Alo.
Bak şimdi bir dakika ben
Ama şimdi
Kimle arıyorsun?
müsaade istiyorum.
Kim aradı?
Bak Levent yok mu sizin sol kanat futbolcunuz? Levent.
ama o Karagümrük'te.
Hayır o artık Fenerbahçe'de. Bak şimdi al. Bak Levent. Kameraya geçsene. Bak Levent.
Merhaba.
Merhaba Levent abi.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyim Levent abi sen ne yapıyorsun?
İyi sağ ol. Vallahi ben de şu an tatilden dönüyorum. Uçağa bineceğim.
İstanbul'da mı geliyorsun?
Hayır Bodrum'dan.
Bo Bodrum'a mı gidiyorsun İstanbul'a mı geliyorsun diyor soruyor.
Yok yok ben Bodrum'dan Almanya'ya dönüyorum. Ondan sonrasında İstanbul'a geleceğim.
İstanbul'a. Bak Levent, Le- Levent abin seni e, Talisca'yla da tanıştırır.
Aynen abi.
Tamam mı? Bu Talisca hayranı biliyorsun değil mi Levent?
Efendim abi?
Le- Bu Talisca hayranı biliyorsun değil mi? Videolarında görmüşsündür. Ondan sonra Talisca'yla da antrenmanlara başlasın onlarla da tanıştıracak seni. Tamam mı?
Tamam.
Levent abi.
Hep, hepsiyle konuşturacağım seni. Sezon başlasın konuşursun hepsiyle.
Talisca'yla mı?
Efendim?
Talisca'yla mı?
He- hepsiyle.
Evet evet. İnşallah inşallah.
Levent'e söylemek istediğim bir şey var mı?
Bir şey yok, bir şey yok.
Gitmiyor o artık Fenerbahçe'de gitmiyor. Gitmedi değil mi diyor.
Yok yok.
Gitmiyor Fenerbahçe'de.
Tamam.
Tamam.
Mourinho gidecek mi Jose Mourinho?
Mourinho ne yapsın? Kalsın mı istiyorsun?
Bilmiyorum ki.
O kadar başarısız adam ne yapacaksın size? Bırak gitsin.
Niye Volkan abi? Niye öyle diyorsun?
Nasıl niye öyle diyorsun? Başarısız.
Ha.
Başım şampiyon olamadı.
Başarılı mı?
Fenerbahçe başarılı adam şampiyon olamadı.
Ama İsmail Kartal da bizde şampiyon yapamadı. Mourinho da yapamadı.
O da, o da başarılı olamadı. Ben gelince yapacağım seni şampiyon.
Sen geldin sen.
Sen merak etme.
Mustafa sen geldin.
Sen ameliyata mı gireceksin şimdi?
Sen bizim teknik direktörümüz.
He?
Sen ameliyata mı gireceksin?
Yok girmeyeceğim. Ne yapacağız biz?
Niye?
Muayene, şu an muayenemizi ediyoruz olup olmayacağını.
Muhalefeti, muhalefete de gideceğiz, eve gideceğiz.
Tamam hadi muayene ne ol sonra arayın beni.
Daha yok sonra eve gideceğiz Volkan abi seni aramayacağız.
Ara eve mi gideceksin?
Evet.
Tamam evden ara.
Evden arayamaz senin numaran bende yok.
Tamam evden al sen numaramı.
Yok alamam Volkan abi olmaz.
Neyse tamam sen bilirsin.
Tamam.
Hadi bay görüşürüz. Abi görüşürüz.
Görüşürüz Volkan abi.